Sözcü gazetesinin sahibi Ertuğrul Akbay malikanesinin yanına kaçak otomobil garajı yapmıştı. Belediye yetkilileri bu garajın yasal olmadığını, yıkılacağını bildirdi. Şimdi ayrıntıları alacağız. A Haber muhabiri Mehmet Nilüfer telefon attığımızda.
Evet, Sözcü gazetesi sahibi Ertuğrul Akbay ile ilgili gelişmeleri yaklaşık 3 gündür takip ediyorduk ve ihbar üzerine malikanesinin hemen yanına yaptırmış olduğu kaçak otoparkla ilgili araştırmalar yapıyorduk. İddialar üzerinden gidiyorduk ve hep iddia olarak dillendiriyorduk. Ancak Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ekiplerin dün geldiğini ve bazı incelemelerde bulunduğunu yine haberimizde dile getirmiştik ve kendisine Akbay'ın otoparkı yıkması için süre verildiğini de söylemiştik ve bu söylemimizin teyidi olmuş oldu. Büyükşehir Belediyesi'nden de sorgulamıştık, İmar Müdürlüğü'nden. Boğaziçi İskan Kanunu'na bağlı bir bölge çünkü burası. Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamada, bu sorumuz üzerine yapılan açıklamada A Haber muhabirinin sorusu üzerine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklama denilen başlıkta Boğaziçi İmar Müdürlüğü'nün incelemesinde söz konusu garajın yasallığını gösterir bir belge bulunamamıştır. İlgili birimlerimiz tarafından yapılan tespitler neticesinde gereken prosedür uygulanacaktır dendi. İşte bu açıklama Sözcü gazetesi sahibi Ertuğrul Akbay'ın malikanesinin hemen yanına yaptırdığı otoparkın kaçak olduğunu resmen teyit etmiş oldu. Resmiyet kazanmış oldu bu şekilde ve sonrasında da Ertuğrul Akbay'a süre verildiğini dile getirmiştik haberimizde. Ancak Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan bu açıklamada da Ertuğrul Akbay'a bırakılmayacağı, bu işin, yıkılma işinin Ertuğrul Akbay'a bırakılmayacağı sonucunu da çıkartmak mümkün. Dediğimiz gibi 3 gündür araştırıyorduk. Komşularını sorduk, soruşturduk. 19 hisseli bir araziye, Ertuğrul Akbay'ın 19 hissesi bulunan araziye otoparkı kaçak olarak yaptırdığını öğrenmiştik. Mahalleli şikayetçiydi ancak mikrofonumuza konuşmak istemiyordu. Ertuğrul Akbay'dan çekindiği için bunun da üzerine gittik, yine takipçisi olduk. Söz konusu malikanenin çevresinde 5 malikane daha var. Değerleri yaklaşık 50 milyonla 200 milyon lira arasında değişen malikaneler. Çok lüks malikaneler bunlar. Ve son üzerinde durduğumuz konu da yine farklı bir iddia. O malikanelerin içine giden yolun kaçak olarak, gayrimeşru olarak demir kapıyla kapatıldığı yönünde. Yine bu konunun da takipçisi olacağız A Haber olarak. İncelemelerimizi bunun üzerine yoğunlaştırıyoruz.
Yine Büyükşehir Belediyesi ekiplerinin garajı yıkacağı kesinleşmiş oldu bu şekilde. Ne zaman yıkacağı konusunda henüz bir bilgi yok. Ancak o gelişmeleri de yine A Haber izleyicilerine aktarmayı sürdüreceğiz. Özellikle Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın kaçak ve israf olduğu iddiasını marjinal bir şekilde savunan Sözcü gazetesinin patronunun böyle olaylarla muhatap olması, isminin böyle olaylarla gündeme gelmesi ayrıca önem taşıyor Türk medyası açısından. Bizim konuyla ilgili takibimiz devam edecek. Gelişmeleri A Haber izleyicilerine aktarmayı sürdüreceğiz.